Değerli dostlar, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizler için ve işinize çok yarayacak önemli bilgiler vereceğiz. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin on arkeolojik keşfi. dokuz bin yıl önce sıvanarak boyanmış kafatasları, Niğde. Niğde'de yer alan Tepecik Çiftlik Höyüğü'nde dokuz bin yıl önce yaşayan insanlar yedi kişinin kafataslarını kil ve kireç ile sıvayarak süslemiş. Çanak çömlek öncesi Neolitik olarak bilinen dönemde Orta Doğu'nun eski sakinleri ölülerinin kafataslarını sıvamak gibi tuhaf bir gelenek geliştirdiler. Çoğu zaman bu sıvanmış kafatası daha sonra daha gerçekçi görünmeleri için renkli pigmentler ve diğer şeylerle süslendi. Ancak arkeologlar bu tuhaf uygulamanın tam olarak neden ve nasıl ortaya çıktığından emin değiller. Tepecik Çiftlik arkeolojik alanında bulunan yedi sıvalı kafatası, on beş ile kırk yaş aralığındaki kadın ve erkekler ile sekiz ile on yaş aralığında bir çocuğa aitti. Sıvalı kafataslarından birinin göz boşluğu içinde on bir tek köklü diş olduğu ortaya çıktı. Diğer sıvalı kafataslarında olduğu gibi bu kalıntılar da bir dizi pigment kullanılarak boyanmış bir malzemeyle kaplanmıştı. Çatalhöyük'te bir fırının yanında sekiz bin altı yüz yıllık ekmek, Konya. Konya'da yer alan Çatalhöyük Neolitik yerleşiminde bulunan bir fırın yapısının içinde yaklaşık sekiz bin altı yüz yıl öncesine tarihlenen ekmek kalıntıları belirlendi. Konya'da yer alan Çatalhöyük'te bu yıl yapılan kazılarda büyük ölçüde tahrip olmuş fırının çevresinde buğday, arpa, bezelye tohumlarıyla birlikte yiyecek olabileceği değerlendirilen avuç içi büyüklüğünde bir kalıntıya rastlandı. Yapılan analizlerde ise söz konusu kalıntının mayalanmış ekmek olduğu tespit edildi. Radyokarbon testleri ise kalıntının milattan önce yaklaşık altı bin altı yüz yıllarına kadar tarihlenebileceğini gösterdi. Bu ekmek bir somun ekmeğin daha küçük bir versiyonunu andırıyor. Ortasında bir parmak izi bulunan ekmek pişirilmemiş ancak fermente edilmişti ve ince bir kil tabakasıyla kaplandığı için günümüze kadar korunmayı başarmıştı. Taramalı elektron mikroskobu görüntüleri örnekte hava boşluklarını ve nişasta tanelerini gözler önüne serdi. Yapılan kimyasal analizler, bitkisel kalıntılar ve fermantasyon göstergelerini ortaya çıkardı. Un ve su karışımından hazırlanan ekmek fırının yanında yapılmış ve bir süre bekletilmişti. on bir bin yıl önce Anadolu'da dudak piercingi geleneği, Mardin.
Arkeologlar Mardin'deki yaklaşık on bir bin yıllık yetişkin mezarlarında piercing olarak kullanılmış yüzden fazla süs eşyası keşfetti. Bulgular, vücut delinmesine ilişkin en erken kesin kanıtı sağlıyor ve piercingin bir ergenlik çağı ritüeli olabileceğini öne sürüyor. Mardin'deki erken Neolitik yerleşim Boncuklu tarladaki mezarlarda vücuda açılmış deliklerde kullanılmak üzere tasarlanmış yüzden fazla süs eşyası keşfedildi. Bu süs objelerinin bireylerin mezarlarında doğrudan kulaklarının ve çenelerinin yanında bulunması, bunların piercing olarak takıldığına dair güçlü kanıtlar sağlıyordu. Bu durum, çeşitli modern ve geçmiş kültürlerdeki dudak piercingi örnekleriyle tutarlı olarak, alt kesici dişlerde aşınma tespit edilen iskeletlerin analiziyle de destekleniyor. üç bin üç yüz yıl önceki istilayı anlatan bir Hitit tableti, Kırıkkale. Kırıkkale'de yer alan Büklükale'deki kazı çalışmalarında Hitit Kralı ikinci. Tutaliya'nın hükümdarlığına tarihlenen çivi yazısıyla yazılmış bir tablet deşifre edildi. Yaklaşık üç bin üç yüz yıllık kil tablet, Tunç Çağı devleti olan Hitit İmparatorluğu'nun felaketle sonuçlanan yabancı istilasını anlatıyor. Tabletin üzerinde çivi yazısıyla yazılmış kutsal bir dil, Hitit kralının tabletin bulunduğu yeri ziyaret ettiğini veya orada yaşadığını düşündürüyor. Tabletin çivi yazılı metninin çevirisine göre, istila Hitit İç Savaşı sırasında görünüşe göre savaşan gruplardan birine yardım etme çabasıyla gerçekleşti. Eski Orta Doğu dilleri alanında doçent olan Mark Widen'in çevirisine göre, tabletteki çivi yazılı metnin ilk altı satırında Hitit dilinde başkent Hattuşa da dahil olmak üzere dört şehrin felakette olduğu ifadesi yer alırken, geri kalan altmış dördüncü satırda Hurri dilinde zafer isteyen bir dua yer alıyor. Kazı başkanı, Hititlerin dini törenlerde Hurri dilini kullandığını ve tabletin Hitit kralı tarafından gerçekleştirilen kutsal bir ritüelin kaydı olduğunu söylüyor. Afrodisyas'ta bin sekiz yüz yıllık anıtsal bir Zeus başı, Aydın. Aydın'da yer alan Afrodisyas antik kentinde Afrodite Tapınağı'nın yakınlarında anıtsal bir mermer Zeus başı bulundu. Karacasu ilçesindeki Afrodisyas antik kentinde Yunan mitolojisinde tanrıların kralı olarak bilinen Zeus'un altmış altı santimetre yüksekliğinde bir mermer başı keşfedildi. Milattan sonra ikinci ila üçüncü yüzyıla tarihlenen mermer baş, yangın riskini azaltmak için Afrodite Tapınağı etrafındaki bitki örtüsü temizlenirken, tapınağın yaklaşık elli metre batısında, yüzeye yakın bir alanda bulundu.
Orta taneli Afrodisias mermerinden tek bir blok halinde yontulan başın, mimari bir konsol ya da benzer bir yapının parçası olduğu düşünülüyor. Saç ve sakaldaki detaylı işçilik, bunun üst düzey bir Afrodisias heykel atölyesine ait olduğunu gösteriyor. Heykelin özellikle saç ve sakalında boya izleri duruyor, Zeus'un ağzı açık şekilde dişlerinin betimlenmesi ise onun sıradan bir tanrıdan ziyade yaşayan bir tanrı olarak tasvir edilmek istendiğini düşündürüyor. Bu tür eserler Afrodisias'ın heykeltıraşlıkta ulaştığı yüksek düzeyin bir kanıtı niteliğinde. Antik kent, Roma döneminde mermer ocakları ve usta heykeltıraşlarıyla tanınıyor ve Hellenistik tarzda tanrı heykelleri ve portreler üretiyordu. iki bin beş yüz yıl önce çömlek içinde saklanmış sikkeler, İzmir. İzmir'deki Notion Antik Kenti'nde bir evin altına gömülü halde bulunan bu sikkeler muhtemelen paralı askerler tarafından kasıtlı olarak saklanmıştı. Arkeologlar İzmir'e elli kilometre, Kolofon'a ise on beş kilometre uzaklıktaki bir liman kenti olan Notion'da altın sikkelerle dolu bir çömlek keşfettiler. Bu sikkeler Pers İmparatorluğu tarafından basılan bir altın sikke olan Pers Dareikos'unun tasarım unsuru olan diz çökmüş bir okçu figürünü taşıyor. Yunan tarihçi Xenofon'a göre tek bir Dareikos bir askerin bir aylık maaşına eşdeğerdi. Sikkelerin Notion'un doksan yedi kilometre kuzeydoğusunda bulunan Sardes antik kentinde basıldığı tahmin ediliyor. O dönemde paralı askerlerin bu paraları ödeme olarak kullandığını düşünüyor fakat neden gömdükleri hala belirsiz. Kimse sikkeleri geri almayı düşünmeden gömmez. Bu yüzden böyle bir koleksiyonun korunmasını sadece ciddi bir talihsizlik açıklayabilir. Milattan önce dört yüz otuz ve dört yüz yirmi yedi yılları arasında bir grup Pers yanlısı ve Yunan ve barbar paralı askerler Notion'u işgal etti. Bu dönemde Atinalı General Paches, Pers yanlısı paralı askerleri öldürdü ve Atinalıların kontrolü ele almasını sağladı. Bu olaylar paraların gömülmesine ve sonunda kaybolmasına yol açmış olabilir. Urartulara ait bazalttan yapılmış dev bir heykel. Van, Van'da yer alan Garibin Tepe'de yürütülen arkeolojik kazılarda Urartulara ait yaklaşık bir tonluk devasa bir bazalt heykel keşfedildi. Yaklaşık iki metre uzunluğunda ve bir metre genişliğindeki bu anıtsal heykel, Urartu'nun plastik sanatlarına dair önemli bir örnek sunuyor. Boyun kısmı kırık olan heykel, detaylı incelemeler ve restorasyon süreci için Van Müzesi'ne taşındı. Figürün ayak kısmı işlenmiş, kare prizma şeklinde bir gövdesi bulunuyor ancak baş kısmı ve yüz hatları belirgin değil. Urartuların heykel çalışmaları hakkında sınırlı bilgi bulunuyor.
Referans olarak yalnızca birkaç örnek mevcut. Bu buluntu, Urartu heykel sanatlarının çarpıcı bir örneğini sunuyor. Söz konusu heykelin tanrısal ya da krali bir figür olabileceği belirtiliyor. Araştırmacılar, detaylı çalışmalarla heykel ve bağlamı hakkında daha fazla bilgi edinmeyi umut ediyor. Kumluca açıklarında üç bin altı yüz yıllık Minos hançeri, Antalya. Antalya'nın Kumluca ilçesi açıklarındaki sualtı kazılarında Girit Minos uygarlığına ait üç bin altı yüz yıllık bir tunç hançer keşfedildi. Hançer, Girit Minos uygarlığının etkileyici zanaat becerisini gözler önüne seren gümüş perçinlere sahip. Araştırmacılar, hançerin bulunduğu geminin Girit'e doğru yolculuk ederken battığını tahmin ediyor. iki bin on dokuz yılından beri yürütülen sualtı kazılarında, daha önceki yıllarda elli metre derinlikte bulunan bir batık, şimdiye dek Kıbrıs'taki Trodos dağlarından çıkarıldığı düşünülen bakır yastık külçeleriyle dikkat çekmişti. Ancak son keşif batığın taşıdığı kültürel zenginliğin boyutlarını daha da derinleştiriyor. Uzmanlara göre hançerin Girit Minos uygarlığına ait olması, teknenin Girit'e doğru yol aldığı sırada battığını işaret ediyor. Bu buluş, Akdeniz'in tarihi ticaret rotalarını ve kültürel etkileşimlerini yeniden gözden geçirmemizi sağlayacak önemli ipuçları sunuyor. Sefertepe'de kafataslarıyla dolu bir oda, Şanlıurfa. Şanlıurfa'da Göbekli Tepe ile çağdaş olan yerleşimlerden biri olan Sefertepe'de kafataslarıyla dolu bir oda bulundu. Göbekli Tepe'nin de dahil olduğu taş tepeler yerleşimlerinden biri olan Çanak Çömleksiz Neolitik dönem yerleşimi, Sefertepe'de kafatası kültüne dair ilginç bulgulara rastlandı. Burada, özel bir yapıda, bir nişin içerisine özenle yerleştirilmiş tek bir kafatası vardı. Bu kafatası, ölen kişinin etlerinin çürümesinden sonra yerleşime getirilip sergilenmesi adına bir ritüelin parçası olduğunu gösteriyor. Ancak Sefertepe'deki bir başka şaşırtıcı olay ise yirmi iki tane kafatasının düzenli bir biçimde bir odaya yerleştirilmiş olarak bulunması oldu. Kafataslı oda olarak adlandırılan bu yapının daha önceki yıllarda Çayönü'nde bulunan kafataslı yapının öncüsü olabileceği düşünülüyor. Tüm bu sonuçlar yaklaşık on iki bin yıl önce taş tepelerde yaşayan ve ölen bazı kişilerin kafataslarının yerleşim içerisinde özel yapılarda belirli bir süre sergilendiğini gösteriyor. Bu ve taş tepelerdeki diğer bulgulara göre o dönemde kafataslarına ayrı bir önem atfedilmiş olabilir. Dilmiş. Mardin'de on iki bin yıl önce bir kadın şaman, Mardin.
Mardin'de yer alan Çemka Höyük'te günümüzden on iki bin yıl önce yabani hayvanlarla gömülen bu kadın bir şaman olabilir. Çemka Höyük'te bulunan sıra dışı defin uygulaması, arkeologların çanak çömleksiz Neolitik A, P P N A olarak adlandırdığı, milattan önce on bin ila sekiz bin sekiz yüz yılları arasında tarımın gelişiminden hemen önceki geçiş aşamasında gerçekleşmişti. Doğal nedenlerle yirmi beş ile otuz yaşları arasında ölen kadın, Çemka Höyük'teki bir kerpiç binanın tabanının altına gömülmüştü. Yakındaki diğer yapıların altında da başka on dört kişi gömülmüştü. Ölülerin evlerin tabanının altına gömülmesi P P N A döneminde yaygındı, fakat kadının mezarının büyük bir kireç taşı bloğuyla kaplanmış olması şaşırtıcı. Bu, özellikle de bu dönem için alışılmadık bir durum. Mezarında içinde ise daha fazla sürpriz vardı. Kadının bedeninin üzerinde bir yaban öküzü kafatası bulunuyordu, çenesi ayrılmış ve ayaklarının ucuna konmuştu. Ayrıca bir keklik kanadı, bir sansar bacağı ve bir koyun veya keçinin kalıntıları da mezar çukurunda dağılmıştı. Araştırmacılar, Çemka Höyük'teki sıra dışı defin işleminin, kadının hayvanlarda var olduğuna inanılan ruhlara erişimi olduğu düşünülen bir şaman olduğuna dair bir işaret olabileceğini öne sürüyorlar. Ancak araştırmacılar, defin işleminin sıra dışı özelliklerinin hayvanlara tapınma, metaforik anlamlar taşıyan nesneler, örneğin bir kuş kanadı kemiğinin uçuşu sağlaması fikri gibi veya defin sırasında şölenler gibi diğer ritüel uygulamalardan kaynaklanabileceğini de kabul ediyorlar. Ancak şaman olsun ya da olmasın, sayısız adakla ilişkilendirilen kadın defninin son keşfi bu süreçte kadınların rolünü yeniden düşünmeyi gerektiriyor.